Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Garen'in yeni o asi gücünü göstermek için oyuna girdiğim video ile karşınızdayım. Hemen o yüce ürünü gösteriyorum. Hortlağın pençesi, tahrip, kemik zırh, değil mi lan kemik zırh, aşırı büyüme, zafer, son darbe ve rün niteliklerini görüyorsunuz. Tamamdır. Videoyu durdurup yapın arkadaşlar. O asi gücü göstermek için oyuna girdim ve rakiplerimi paramparça edeceğim. Niye yeni meta diyorum? Çünkü şu zamanlarda herkes veya %90'ı çoğunlukla yenilmez giriyor. Ben yenilmez tavsiye etmeyerek hortlağın pençesi girdim. Bakalım neler yaşayacak. Eğer dediğim gibi güçlüyse bu videoyu atmışım demektir. Bakalım karşımızda kim var? Kata gitti. Kata keşke karşımda olsaydı. Sylas olmasın ya. Bence Yasuo olsun karşımda ya.
Sizi kurtarmaya geldim.
Tamam Yasuo. Yasuo'yu mahvedeceğiz. Milyonları sizi kurtarmaya geldim diyor. <laughs>
Bir başınasın.
Mahvedeceğiz Yasuo'yu. İçinden geçeceğim kahrolasıca faniler.
Aykırılığa yer yok.
Bakın gördünüz mü? Kemik zırh sayesinde canım aşırı az gitti. Alayım onu. Terbiyesiz. Sen abine mi vuruyorsun lan? Şu an çok hantal bir karakterim. O yüzden biraz beklememiz lazım şu anda. Tertemiz. Tertemiz. Kafaya vur. Bir tane daha vur. Şu milyonu al. O milyonu alamaz. Zorlamayalım. Onu yemeyeceğim. Nasıl yemeyeceğim? Yedim onu. Hayır. Bir dakika şimdi. Eyle dön. Tutuştur attı. Kıyamam. Tutuştur attı yeğenim benim be. Şifa girmişim. Siktir ya. Niye öyle oldu? Dur bakayım. Ben bu Yasuo'yu keserim bence. Abi Kha'Zix burada değil mi? Kha'Zix kesin buralarda.
İradesi.
Ya bir sal be. Yeter. Ben de oynamak istiyorum. Zaten evimin içinden motosiklet geçiyor sanki.
Ben ebedi.
Salsa az oynayacağız da. Bu arada öldürürüm ben bunu. Öldüremem diye düşünmeyin, öldürürüm.
Bana karşı gelmeye cüret mi ediyorsun?
Öldürmeyeyim diye düşünmeyin, öldürürüm dedim size. O benim öleceğimi varsayarken ben anasını avratam. Abartmayayım da yani. Öldüreceğim bunu. Bak şu an öldürdüm. Niye öyle oldu beyler? Niye öyle olduğunu hemen size açıklayayım. Çünkü bu lanet olasıca Kha'Zix beni salmıyor.
Yeniden
Salmıyor. Gitmişim şifa girmişim zaten. Ne alaka onu girdiysem. Neyse. Baksana Kha'Zix salmıyor. <laughs> O neydi kız? <laughs> Rahat olun ama ya. Maçı taşıyacağım. Bizim klasik jungle'ımız. Bizim jungle yok takımda.
korkunu bana
Jungle'dan bir şey beklemeyelim. Junksuz takım mı olur ya? Junksuz takımı taşıdım. Yeni meta Garen build falan.
bu işi kendim bitireceğim.
Güzel olur ha eğer taşıyabilirsem. <laughs> Dur bakayım ya. Mahvedeceğim bu alçağı. Abisi geldi diye kaçtı ama gününü görecek alçak. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ne oldu? Gevşek ya, abin varken susuyorduk ama. Abin gitti. Garen. Bir de geçsene. TB. Siktir git lan artık. Yeter.
Erdemli halkın erdemli kralı.
Neyse. Senin ben kafana sıçayım ya.
Zalimler sürüklenip gidecek.
Oha lan buraya kan sıçradı anasını satayım. Eşek. Geber bakayım. Can gel tertemiz. Şimdi.
İlahına karşı gelemezsin. Seni suçlu
Neyse onu o da öldürsün. Hiç için uğraşmayacağım diyecektim. Abi niye adam bıraktın ki?
Defol!
O 10 alayım. Vallahi aldım. Çok tertemiz oynadım ha orada. Şaka maka bir yana da.
Bunu yapmayı hiç istemesem de seni öp. Seni çarpmayı ya da
Ya git git git. Sürtük.
sen de tahtın düşmanısın.
Yazamadım da aptal yazacaktım, yazamadım. Aga ben tertemiz oynadım orada.
Geldim.
Aldım kilimi.
Dünyaya ben şekil.
Ben maçı taşırım. Herkesin de haberi olsun. Aslan parçasına bakın be. Kükrüyor be yiğidim. Uyutun evladımı. Çok çalıştı bugün. Pırıltıyı alalım.
Yenilmez olacağım.
Hortlağın pençesi alıyoruz ama karabalta gitmiyoruz. Genel şekilde herkesin kullandığı gibi başta üçlü kuvvet gidiyoruz. Ama sonra %100 ölü adamın zırhını alacaksınız ki Q'nuz tam vursun. Tam gücüyle, pırıltıyla beraber tam gücüyle vursun. Yasuo artık çık. Ya eşek herif ya. Ben onu çalar mıyım diyeceğim de. Tövbe tövbe. Tamam çık. Çık tamam çık.
Alçaklar!
Yeter be, çıksın artık. Az bazı yerlerde fetlesin de maçın biraz zevki olsun ya, bu ne böyle. Güzel güzel. Karşı takımda da bir şey olsun. Niye ölüyorsun? <laughs> Karşı takım kill alıyor, seviniyorum.
Gazabımdan kork!
Adam bıktı sana gelmekten. Adama geldi geldi başta kestiler. Beni altı olduktan sonra gene geldiler, öldürdüm. Artık istedikleri kadar gelsinler, artık kastım diyebilirim yani.
Canavarlar!
1-1 olduğuma bakmayın, artık mahvederim herkese. Şifa da iyi ki de girmişim ha. İş yapıyor şifa. Dur boş ver. Red alırız.
Demacia adına!
<laughs> Hakan benim karşıma geçecek. Geçsin. No problem. Onun da kellesini alırım. Sylas da geçebilir yani, problem yok. Eşliğe devam. <laughs> Zaten hepsini mahvedeceğim için. Şu barikatı alalım da hızlı bir şekilde.
Adaletimle tanış!
Şu basacağım ya. E bassak daha mantıklı olurdu da.
Kralınızdan şüphe etmeyin. Kurtuluş yakın.
Geliyorum sakin. Sen bir öl.
Dualarımı yanıtlayın.
Sen de bir öl. Tertemiz. İşte bu kadar basit bir oyun ya. Ya işte hortlağın pençesinin gücü abi ya.
Konuştuğun yeter.
Tertemiz oyun.
Ahri'nin gücüne tanık olacaksın.
İki kişiler de oyundan düşürmeye çalıştılar, mahvettim. Yenilmez olsaydı bu kadar olmaz çünkü hortlağın pençesi hem tank hem hasar veriyor. Çok sağlam yani, şu an hiç tank kasmasam bile, çok az tanka gitsem bile yani tank çoğunlukla şeye çalışacağım. Son anda W bastım ha. Çoğunlukla hasara çalışacağım ama tank olacağım gene de. Niye? Rünüm var. Oradaki rün bir dakika. Tahrip değil, kemik zırh boşa mı duruyor? Zaten hortlağın pençesinin kendi otomatik rünü zaten bize o sağlamlığı veriyor anasını satayım. Yani çok sağlam. Yenilmezden daha iyi diyebilirim. Bence daha iyi yani.
Işığa git.
Yani oyunda bile denedim yani. Öyle saf saf video atmadım yani. Öyle bırakmadım doğru. Attım ama öyle bırakmıyorum. Bakın videosunu çekiyorum. Mahvediyor aga oyunu. Tertemiz rün.
Zafer yakındır.
Başka lane'lere gideceğim. 11 level olup pasifinin açılmasını istiyorum şu an.
Sesini.
Kes sesini. <laughs> Beat yedin kardeş falan fistan diyor ama. Ne oluyor orada? Hadi buraya gelsinler 2-3 kişi. 2 değil 2 kişi alırım belki.
Af dile.
Az bir çekelim ben ya. Ejderler diyorsun da adam çarpıyor anasını satayım. <laughs> İyi iyi, karşıya ölün ölün. İyidir.
Ve burası da benim bölgemin sınırları için.
Tertemiz, şöyle bir döneyim. Tertemiz. Ben ineceğim. 11'de bekliyorum arkadaşlar. Rahat olun. 11'den sonra zaten herkesi mahvedeceğim. W'mu kötü kullandım ya. Keşke hasar yeseydim. Adamlar buraya gelirse. Neyse. Ya sol değil, free kas daha buradan. Benim buradan. Bir şey olur mu? Hiçbir şey olmaz. Hadi. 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 Aldım vallahi. Şimdi gidiyoruz. Kha'Zix'e hain planlarda bulunacağız. Hadi Kha'Zix belki buraya gelir. <laughs> Kayn vermiş karşıda. iki tane çarptır Allah'ım. Gelecek misin buraya? Gelmiyor musun?
Buraya da boyun eğdireceğim, dünyaya da.
Gelir ya. Kha'Zix hadi gel evlat. Gelmezsen alırım be. İlla yoracağım beni.
<laughs> Rengar'a bak. Gidecek ölecek haberi yok. Bence öldüremez Yasuo'yu. Yasuo o kadar da mal değilsindir bence. O kadar da mal mısın kardeşim? O kadar da mal mısın? Tertemiz. Şimdi gidelim.
Beni ne canavarlar durdurabilir ne de karanlık.
Dur dur dur. Bir dakika burada dur. Kha'Zix geliyor mu? Umarım artık geleceksin evladım. Hı, geliyor. <laughs>
Merhamet göstermeyeceğim.
Ya kaçtı ya. Neyse U'sunu aldık. Öyle düşünelim. Red'in de bende haberin olsun. <laughs> Ben oraya bir arkadan sızarım var ya. Yırtıl yani. Tutuştur atıyor Allah'ım. Kimdi o?
Aslan tüm ormanın kralı.
Katadan mı öldü lan orada? Hı. Tertemiz maç. Alıyoruz maçı. Şu at şu hasar ve yemiyorum yani. Belki katı taşır maşır ya. Ben onu bir alayım. Eşek. Geberdi. Oğlum gir lan Yasuo'ya. Bir şey olmaz lan. Lan girin anasını satayım ne olacak? Kaleyi de ben bir alayım hele. Çok oldum size.
Onları zaaflarından koruyacağım.
Yıkık lan adamlar. Bildiğin yıkıklar abi. Benimkini aldı. Ne yapıyorsun oğlum, kendine gel. Burayı taşırım ha ben. Kaç kişinin arasına girdim. Canım gitmiyor anasını satayım. Şöyle. Ölme riskim var şu anda. Sakin. Sakin aga. Herkes sakinliğini koruyabiliyor değil mi şu anda? Şimdi abi ben orada şifamı çok boktan attım açıkçası. Şimdi. Ben canımı sular gibi dolar gibi yükseltiyorum zaten. Onda problem yok. Önemli olan ne biliyor musunuz şu anda? Benim Ciddi misin sen? Amına koduğumun oğlu ya. Çok boktan öldüm abi. Ne bileyim kata orada mı ya? Neyse. Oha lan, item yokmuş bende. Ben ne diyorum, hasar niye vuramıyorum artık? Hasar vuramıyorum çünkü bende zıkkım yokmuş. <laughs> Tamam tamam, sıkıntı yok beyler. Burasını yanlış attı. Abi çok sağlam karakter ya. Orada ama bir zahmet öleyim yani. Ölümsüz de değilim sonuçta. İnşallah full build olurum da o yüce build'i de görürsünüz. Ejder'e girelim. Kata biraz çabalıyor da. O da çabalıyor yapabildiği kadar artık. Ne diyeyim. Alın aga, önemli değil, alın. Karşı iki tane çarp var ha. Baron zamanında sıkıntı problem yaşatacaklar bize. Artık 11 olabilir miyim ya? Ne hasar yiyeceğim ya? Oha! Bir dakika. 200, 400 vurdu Q'm. Daha doğru dürüst bir şeyim yok. O kadar da fazla vurmazsın be ya. Bir fazla götüm kalkmasın fazlalar. Ya soyat kanka. Ya soya demiş şey at. Ya bana mı giriyorsun gerçekten ya? Bir dakika durun. Tertemiz. Dönsem yeter ya. Orada sıçrayı biraz kötü attım ama problem yok. Ölmüyorum abi, ölmüyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Ya yenilmez olsa var ya şu anda o ölmüş de oradan sağ çıkamaz o Garen. Hortlağın pençesi sayesinde ölmedim. Tüm hasar yedim ya bildiğiniz. Katanı bak. Sylas bana Yasuo'nun U'sunu attı. Katan'ın U'sunu yedim. Allah bilir başka neyi yemişimdir. Ama yok, karakter ölmüyor. Niye? Hortlağın pençesi çünkü. Hem hasarım var oğlum Yasuo'ya 450 falan vurdum ha. Az değil yani 450. Daha kaç itemim var? 1. 2'yi daha bitirmedim. Tertemiz. Ya seni öldürmek istiyorum. Gel buraya. Vallahi öldü. 450 falan canı vardı. 200 abartmayayım lan. Az canı vardı ama öldürdüm. Tek yedi yani, ben diyemez diyordum da.
Dünyaya düzen gelecek.
10 canlı Yasuo kestim. Kayn falan bir şeyler diyor ama.
Ya kardeşim kaçma bir ya. Kaçma da az oynayalım ya. Yalan atma oradan git falan bir şeyler diyor ama. 358 vurdu 10 Q'un. Daha da vuracak, daha da vuracak. Onun 700'e kadar yolu var. Daha da fazla da vurabilir ama.
Toprak bile irademe boyun eğdi.
<laughs> Ya ne? Bir çok hasta ibne bende. Nasıl lan sen kimsin mi ölmüyorsun? Hadsiz.
Gelen herkesin sonu bu olacak.
Sen benim uğumu harcayacak kadar şey misin? Geliyorum abi.
Pişmanlık onları kurtarmayacak.
Ah be. Oğlum E'm ne vurdu lan? Oğlum E'm 550 vurdu.
Savaşıyorum.
Q desen 400 vuruyor zaten. Süper zaten 6,5 saniye bir geliyor. Zaten ölmem o zamana kadar falan.
Ve burası da gemiler.
Yani karakter ölümsüz bir şey ya. <laughs> Bu nerf lazım ha bu hortlağın pençesine. Şuna nerf mörf gelebiliyorsa yapsınlar. Karakter ölmüyor. Daha kaç itemim var? 1, 2'yi daha düzgün bitiremedim. Hadi 2 de 2 item.
Yıkıl karşımdan.
Kuleye kaç vururum? Normal vurayım 357, 640. Onunla beraber 1500 falan vururdum.
Demacia adına.
Şeyle Q ile beraber. Bir de öyle adamın zırhı da olduğunu düşün. Rahat 1500. 4'te 4. Değil mi? Zamanı geldi Yasuo. Hadi Pentan da ben çalayım bari. Q attı, kaç canım gitti? 200. Fazla mı? Fazla olduysa alın. <laughs> 150 de olabilir. Bu oyunu bitiriyorum. Bu oyunu bitirirken katama hiçbir şey yapamıyor bana. Ne yapıyorsa yapsın canım gitmiyor zaten. Bakın. Gitmiyor aga can da fazla abartmıyorum bak. Ah be geç bastım. <laughs>
Kaçmak için bir şansın vardı. Ama sen kaçırdın.
Neden bana vurdu? Dal hele bana be. Değil mi? Zamanı geldi. Sen? Sana ne olmalı? Bir dakika ya. Ya bir dakika sen bir öl hele ya. Bir dakika bir dakika. Abi salın, özür dilerim abi. Abi özür dilerim ya. <laughs> Çok kötüm kalktı. Çok. Daha büyü direncim yok ona satayım. Şimdi Sterak'a gideceğiz. Büyük ihtimal oyun bitecek. Ben size hemen bu build'i anlatayım. Sterak alıyorsun. Sonra Warmog'un zırhı. Karşıda Kata o kadar efsane bir şekilde kasmadığı için ruh gömleğini almayacağım. Karşıda çok iyi bir ADC varsa bunu alın. Onun dışında Youmuu Ölü adamın dansı yapın. Sonra bitiyor galiba. Yanlış saymadıysam böyle. Tamamen bitiyor sonra. Tertemiz. Ama ben en fazla siteri alacağım. Fazlasını gösteremeyeceğim. Çünkü oyunun anasını bellemiş olacağız o zamana kadar. Çok güzel ya. Hortlağın pençesi çok ya. Dereceli maçlarda yapın yani diyeyim. Yenilmezden daha fazla iş yapar bence. Hadi başta biraz sıkıntı olursunuz ama altın ya başta dediğim de yani 6 level'e kadar, 6'dan sonra hatta 5'ten sonra falan sağlam vurmaya başlarsınız. Veya çok sağlam olursunuz yani. Kırılganlığınız, hasarsızlığınız gider. Girseniz oğlum hadi ya, ne bekliyorsunuz?
Buraya da geleceğim, dünyaya da.
Garen Reis'in büyük hedefleri var galiba. Buraya atmam. Oo, sen buradasın. <laughs> Sattı adamı kata.
Canavarlar.
Ah, sıçra iyi ki de yapmadım, gerek yok.
Aslan tüm ormanın kralıdır.
Reis sadece E'ye döneceğim galiba. Sadece E'ye döndüm. Adamın 700 canı falan vardı. Bir Jhin W attı. O W'de E midir artık neyse, şu sabitleme zıkkımı. Kaç canı gitmiştir ki onda? Bir 50 gitse 650 şey vurdu. Zıkkım kule. Pardon. E. Ama oyunu bitirmeyeceğim de. Bir dakika, tanklamayayım bu kadar da. Tertemiz. Ah be, sıçra yapacaktım, olmadı. Abi tertemiz bitirdik. Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir efsane bir maç oldu. O yüce gücü gösterdiğime inanıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.